Merhabalar, ben uzman psikolog Elif Terziköy. Bugün sizlere eski sevgiliyi nasıl unutabiliriz, aşk acısını nasıl atlatabiliriz bundan bahsedeceğim. Öncelikle e, bir ilişki bittikten sonra kendimizi üzgün, mutsuz, kızgın, öfkeli hissetmemiz son derece normal. Fakat e, biz bir ilişkiye başlarken nasıl ki dur şu kişinin hayatını mahvedeyim, bunu biraz üzeyim, mutsuz edeyim, hayatını karartayım diyerek başlamıyorsak karşı tarafta genellikle bu amaçla ilişkiye başlamıyor. Çok nadir sadistik duygularla bir ilişkiye başlayan insanlar olabilir ama çoğunluk bir umutla, bir zanla ilişkiye başlar. Bir şekilde bu duygularının kalıcı ve sürekli olmadığını fark ederek en sonunda ilişkiyi bitirmeye karar verir. İlişki bazen tek taraflı bitebildiği gibi genellikle iki tarafın kabulüyle ilişki biter. Biz eğer şunu fark edebilirsek ilişki sürecinde e, ayrılık sürecini atlatmamız çok daha kolay olacak. Yani bizler bir yolda yürüyoruz. Bu yolda yürürken bize zaman zaman eşlik eden insanlar oluyor. O insanların görevi bize bir şeyler öğretmek ya da e, bir süreçte bizim yanımızda olmak, bize destek olmakken bir yerden sonra o kişinin görevi biter ve o kişi bizim hayatımızdan çıkar. Bu demek değildir ki doğru kişi değildir. Yani siz o kişiyle bir şeyler yaşamışsınızdır, bir şeyler öğrenmişsinizdir, öğretmişsinizdir. E, o kişi o an için doğru kişidir. Fakat artık hayatınızda olmadığına göre bu an için doğru kişi değildir. Bu anlamda e, en özel duyguyu o kişiyle yaşamamış olmanız o duygunun, o dönemin özel olmadığını göstermez. Ee, bir süre sonra aradan yıllar yıllar geçtikten sonra o kişiyi gülümseyerek hatırlayacaksınız. Ee, iyi ki diyeceksiniz. O kişinin de bana öğrettiği bir şeyler varmış. Ee, o kişinin amacı benim hayatımda buymuş demeye başlayacaksınız. Eğer siz yıllar sonra bile bunu diyemiyorsanız aslında o ilişkinin size öğretmek istediklerini öğrenememişsiniz demektir. Siz bunu ne kadar kolay öğrenirseniz ve bitişle ne kadar kolay başa çıkarsanız o kadar bugün daha iyi olacaksınız. Şimdi ayrılık sürecinde ilk bir ay e, acı çekmek son derece normalken altı aya kadar bunu normal olarak kabul edebiliriz. altı aydan sonra hala aşk acınız çok yoğun bir şekilde devam ediyorsa artık burada destek almanız gerekir. Fakat desteği bir kenara koyarsak e, bazı e, hatalarımız bizim aşk acısını uzatmamıza neden oluyor. Bunlardan en önemlisi, ben birçok videomda ve yazımda açıkladım, stalk. Siz bir kişiyi ayrıldıktan sonra özlüyorsunuz ve stalkluyorsunuz. Neredeymiş, ne yapıyormuş, nereye gitmiş diye stalkluyorsunuz ya da etrafından onunla ilgili haberler almaya çalışıyorsunuz. Bu sizi başa döndürüyor. Yaptığınız her stalk sizi başa döndürür. Yani Acıyı atlatma sürecinizi uzatır. Bu birinci hatamız. İkinci hatamız müzik. Ee, ayrılık sürecinde sınırlı derecede hüzünlü müzikler dinlemek aslında sağlıklı. Çünkü duygularımızı ifade etmemize yarar. Ama siz slow arabesk müzik bağımlısıysanız, sürekli bu tarz hüzünlü müzikler dinliyorsanız acıyı atlatmanız oldukça zor olacaktır. Çünkü zaten e, sizin şarkılarınızın bir mezeye ihtiyacı vardır. Fark etmeden kendinizi E, kısır döngünün içinde bulabilirsiniz. Bu yüzden müzik seçimlerinize dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Üçüncü e, süreci uzatan problem ise umut. Ee, eğer siz o kişinin size dönmesini bekliyorsanız ya da bir şekilde barışacağınıza inanıyorsanız, e, bir ümidiniz varsa e, aşk acısını atlatma süreciniz uzayacaktır. Siz ne zaman umutlarınızı öldürürseniz, o bana asla dönmeyecek, dönse de ben artık eskisi gibi değilim moduna girerseniz artık e, atlatma sürecine girersiniz, bir süre acı çekersiniz, en sonunda bunu atlatırsınız. Fakat siz umut ettiğiniz müddetçe acıdan kurtulmanız pek mümkün değildir. Sonra e, bazı kişilerse acıyı yaşamak istemiyorlar, duygularından kaçıyorlar. Ve bunun en kolay yolu yeni bir ilişkiye başlamak olarak görüyorlar. Yeni bir ilişkiye neden başlarız? Birincisi yeni bir sevgi nesnesi koyarız. Bazen özellikle hayalci kişiler eski sevgilisiyle birlikteymiş gibi her şeyi aynı yaşamaya çalışabilirler. Bunun dışında alışkanlıklarımız vardır. İşte günaydın mesajı almak, birlikte aktivitelere katılmak vesaire. Alışkanlıkları devam ettirebilmek için de yeni bir ilişki seçebiliyor kişiler. Bunun yanında dediğim gibi duygulardan kaçmaya çalışıyorlar. Fakat kesinlikle çivi çiviyi sökmez. Eğer siz bir ilişki bittikten sonra yas sürecine tahammül edemezseniz yeni kurduğunuz ilişkide eski kurduğunuz ilişkinin hatalarını tekrar etmeye devam edersiniz. Bir kısır döngünün içinde bulursunuz kendinizi. Ve büyük ihtimal yanlış bir partner seçersiniz. Çünkü orada e, size verilen eski ilişkinizdeki deneyiminizdeki size verilen dersleri, öğretileri anlamadığınız için aynı hataları tekrar yapmaya başlayacaksınız. Benim tavsiyem mutlaka bir süre yalnız kalmanız, acıya tahammül etmeniz, duygularınızla yüzleşmeniz. Duygularımızla yüzleşmeye başladığımız zaman bu aslında çok ama çok verimli bir süreçtir. Yani e, özellikle hırslarımızı, zaaflarımızı anlamamızı sağlar. Çünkü biz çoğunlukla aslında bir ilişki bittikten sonra o kişiyi özlemeyiz. O kişinin bize verdiği duyguları özleriz ya da o hayatımızdan çıkarken bizden çaldığı duyguları isyan ederiz. O duygulardan kurtulabilmek için yeniden barışmak isteriz ya da acıyı sürdürürüz. Burada e, karşı tarafı aslında sadece bir gösterge olarak görüp tamamen kendi içimize dönmek, kendi duygularımızı anlamak, bir süre yalnız kalıp kendimizi keşfetmek, kendimizi yeniden bulmak ve kendi kendimize mutlu olmayı öğrenmek en sağlıklısı. Bir de e, herkes bir ilişki kurduğu zaman bir parça kendini kaybeder. Yani o kişiye alışmaya başlar, O kişi de kendini bulur. O, çünkü e, sevenler birbirinin aynasıdır. Biz bir aynayı kaybederiz. Aynayı kaybettiğimiz zaman aslında eskiden kimdim, ondan önce nasıl biriydim bunu hatırlayamayız. Bunu hatırlayamadığımız için aslında ona ihtiyaç duyarız. Yani biz aslında aynamıza ihtiyaç duyarız ya da tam tersi yeni bir ayna arama cihetine gireriz. Bir aynasız kendi kendimize e, kendimizi yeniden tanımamız gerekiyor. Bu çok önemli. E, dediğim gibi bunları düşündük, bunları sorguladık. En sonunda onu da kendimizde affetmemiz gerekiyor. Yani e, bir şekilde affetmekten kastım onu bir melek ilan etmek ya da yeniden hayatımıza almak değil. Bir anlamda onun da bir insan olduğunu, kendi çelişkileri, zaafları, hırsları olduğunu, e, bu yaptıklarının çok da kasıtlı olmadığını idrak edip salmak, serbest bırakmaktan bahsediyorum. Aslında benim affetmekten kastettiğim şey bu. E, bunu yapabilmek için eğer ona söylemeyi çok istediğiniz sözler varsa onunla son bir görüşme yapabilirsiniz. Bu uygun değilse eğer ona bir mektup yazın. Ee, yani ona yol, yollamayacaksınız bu mektup. İçinizdeki her şeyi dökün. En sonunda kendiniz de onu da affettiğiniz, serbest bıraktığınızı ya da kendi yollarınıza ayrıldığınızı kabul ettiğinizi belirten bir son bir paragraf yazın. E, duygularınızı boşalttıktan sonra bu mektubu ya yakın ya yırtıp atın. Bu sizde tamamlanma hissi yaratacaktır. E, ya da bir diğer seçenek de bir sandalye tekniği var. Karşınızda o varmış gibi tüm duygularınızı anlatın. Yine bir tamamlanmayla beraber e, konuşmayı bitirin. Sonra içinde bulunduğunuz odayı terk edin. E, ve o tamamlanmayı hayalinizde yapmaya çalışın. Sonrasında biz tabii ki yas sürecinde bir süre sürekli geçmiş düşüneceğiz, onu özleyeceğiz vesaire. Ee, bir süre normal, fakat artık birinci aydan sonra şimdiki zamana adapte olmaya çalışmamız gerekiyor. Şimdiki zaman hayatımızda e, biri de olmadığı için bir süre bize sıkıcı gelebilir. Bu yüzden bir hobi edinmek, yeni bir şey öğrenmeye başlamak, kendimizi ittire ittire de olsa şimdiki zamana adapte etmeye çalışmak ilişkiyi unutmamızı kolaylaştıracaktır. Ee, sonraki aşama ise e, bu dediğim gibi çivi çiviyi sökmez. Hemen yeni bir ilişkiye başlamak doğru bir şey değil. Bir süre yalnız kalıp mutlu olmayı öğrenmemiz gerekiyor kendi kendimizle. Ama artık biraz toparlanmaya başlayınca alın bir defter kalem elinize ve hayalinizdeki ilişkiyi yazın. Nasıl bir ilişki istiyorum? Yeni bir ilişkimde neler olmalı? Partnerimde hangi özellikleri istiyorum? Ee, bir anlamda bunu yazarken eski ilişkinizden çok daha iyi, birebir onun aynısı ya da onun bir üst modeli değil ama her halükarda ondan e, bir tık daha e, iyi özelliklerde olan bir kişi yazmaya çalışın. Fakat kendinizi serbest bırakın. Onunla da bağlantılandırmayın.
Ee, bunu yaptığınız zaman sizin bir tür geleceğe dair bakışınız, hayalleriniz güzelleşecek. Ve artık ben kendimi tanıyorum, eski ilişkimde yaptığım hataları yapmayacağım ya da bana bu hataların yapılmasına izin vermeyeceğim. Bu ilişkinin bana katmak istediklerini kabul ettim, fark ettim ve şimdi önüme daha aydınlık, daha parlak bakıyorum demeye başladığınız zaman aslında siz o ilişkiyi üzerinizden büyük oranda atmış olacaksınız. Evet, eski sevgiliyi unutma ile ilgili anlatmak istediklerim bunlar. Ee, umarım yardımcı olabilmişimdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiler.